Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan Aliyev'in davetlisi olarak Nahçıvan'a gitti. Günübirlik ama önemli bir ziyaret gerçekleştirdi. Önemli açıklamalar da geldi. Baş başa bir görüşme oldu. Iğdır Nahçıvan e, boru hattının açılış töreni vardı. O tören sonrasında basına açıklamalarda da bulunuldu. Gelin bakın o açıklamalar nelerdi?
Nahçıvan tarih boyunca taşıdığı stratejik önemle Azerbaycan'la ilişkilerimizde özel bir yere sahiptir.
Dost ve kardeş iki ülke Nahçıvan'da buluştu. Bölgenin kaderini belirleyecek imzalar atıldı. Karabağ zaferine vurgu yapıldı.
Operasyonun son derece kısa bir süre içerisinde sivillerin haklarına azami hassasiyet gösterilerek başarıyla tamamlanması bizler için iftihar vesilesi olmuştur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ zaferi sonrası Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne kritik bir ziyaret gerçekleştirdi. Erdoğan, Nahçıvan Havalimanı'nda Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından karşılandı. İki lider ayaküstü sohbet etti, samimi anlar kameralara böyle yansıdı. Erdoğan ve Aliyev daha sonra aynı araçla Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Yüksek Meclisi'ne gitti. İki lider burada resmi törenle karşılandı. Tören alanına Aliyev'le birlikte gelen Erdoğan burada askerleri selamladı. İki ülkenin milli marşları çalındı. Tören sonunda iki lider baş başa görüşmek üzere meclise geçti. Görüşmenin ardından Erdoğan'la Aliyev, Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı temel atma törenine katıldı. Karşılıklı imzalar atıldı. İmza töreni sonrası basın toplantısı düzenledi. Erdoğan, Azerbaycan'la enerji ortaklığımız derinleşecek dedi.
Biraz önce temelini attığımız Iğdır Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı projesi Azerbaycan'la enerji alanındaki ortaklığımızı daha da derinleştireceği gibi Avrupa'nın enerji arz güvenliğine de katkı sağlayacaktır.
Erdoğan, Azerbaycan ordusunun Karabağ'daki zaferinin bir iftihar meselesi olduğunu söyledi. Ermenistan'a seslendi.
Son zaferle birlikte bölgede kapsamlı bir normalleşme için yeni fırsat pencereleri açılmıştır. Bu fırsatın değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Ermenistan'ın kendisine uzatılan barış elini tutmasını ve artık samimi adımlar atmasını bekliyoruz. Her zaman vurguladığım gibi barışın kaybedeni olmaz.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Türkiye'nin her alanda kardeşlik adımını gördüklerini söyledi. Manevi desteğinizi unutmayacağız dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan ziyareti sırasında İlham Aliyev'le birlikte Türk Savunma Sanayi tarafından modernize edilen Nahçıvan Onarım Üretim Askeri Kompleksi'nin açılışını da gerçekleştirdi. Liderler daha sonra askeri kompleksi gezdi. ASFAT öncülüğünde modernize edilen tesis, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alan araç ve ekipmanların üretim, bakım ve onarımını üstlenecek.